İYİSOFT Yazılım Şirketi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle İYİSOFT mağazadaki e-ticaret paketlerinden bir tanesini inceleyeceğiz. Öncelikle web sitemizin bir yapısına göz atalım hızlı bir şekilde. Yukarıda mega menümüz mevcut. Hemen altında banner alanımız mevcut. Onun hemen altında üçlü bloklarımız mevcuttur. İstediğimiz gibi kategorilere ayırabiliriz. Hemen altında ürünlerimiz mevcut. Bu ürünlerimi istediğiniz kadar kategori haline ayırabilirsiniz. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi reklam alanımız mevcuttur. Hemen altında da müşteri yorumlarımız mevcut. Hemen bunun yanına da istediğiniz bir videoyu koyabilirsiniz. Altında referanslar alanımız vardır. İstediğiniz gibi özelleştirebilir, kısıtlayabilirsiniz. Sonunda görmüş olduğunuz gibi burası da footer alanımız. Burada istediğiniz kadar ürün ekleyebilir ve kategoriler oluşturabilirsiniz. Ürünlerinize puanlama sistemi verebilir ve kampanyalar düzenleyebilirsiniz. Ürünlerinizi direkt alışveriş listesine ekleyebilirsiniz. Detaylı bir inceleme yapabilirsiniz. Ürünlerinizi karşılaştırabilirsiniz ya da sepete ekle deyip sipariş alanına geçebilirsiniz. Ürünlerinize marka adı, ürün kodu, stok durumu gibi özellikler yazabilir ve bunları özelleştirebilirsiniz. Ürünlerinize birden fazla fotoğraf ekleyebilirsiniz. Ürünlerinizin özelliklerini kategori hallerine getirip listeleyebilirsiniz. Sol tarafta da gördüğünüz gibi kırmızı çiçek, beyaz çiçek, yaz çiçekleri mevcut. Beyaz çiçeklere tıkladığımız zaman beyaz çiçekler başlığı altındaki tüm ürünler karşımıza gelecektir. Biz bu ürünlerin özelliklerini kısıtlamak istiyoruz. Yani benim belirlediğim özellikteki ürünler gelsin derseniz de sol taraftan seçiyorsunuz. Rengini, boyutunu daralt dediğiniz zaman seçtiğiniz özellikle ilgili ürünler karşınıza gelecektir. Ürünlerin görünümü tablo halinde mi olsun, liste halinde mi olsun bunu belirleyebiliyoruz. Ben sıralamamı A'dan Z'ye ya da Z'den A'ya veya ucuzdan pahalıya yapmak istiyorum. Bunları da seçebiliyoruz. Bana ilk dokuz veya elli ürünü göster dediğiniz zaman karşınıza ilk elli ürünü göstermiş olur. Ben bir tane ürünü eklemek istiyorum. Sepete ekledim. Başarılı bir şekilde sepetinize eklendi yazımı gördükten sonra tıkladım.
Buradan ben diyorum ki bir adet. Güncelleme yaptım. Yaptıktan sonra fiyat belli. Ama ben farklı bir para birimiyle alışveriş yapmak istiyorum. Yukarıdan seçiyorum doları. Ve gördüğünüz gibi otomatik kendisi dolara çevirmiş oldu. Ben daha sonra alışverişi tamamla dediğim zaman karşıma böyle bir görüntü gelecek. Hesabınız varsa giriş yapıp devam edebilirsiniz. Eğer hesabınız yoksa misafir alışverişine tıklayıp devam edebilirsiniz. Gerekli işlemleri, bilgileri doldurduktan sonra siparişiniz, e, siparişiniz onaylanmıştır. Ürünümüzü sepete ekledikten sonra alışverişi tamamla diyoruz. Karşımıza hesap seçenekleri geliyor. Eğer bir hesabınız var ise buradan kullanıcı adı ve şifre ile işleminize devam edebilirsiniz. Eğer bir hesabınız yok ise alışverişi misafir olarak devam ettirebilirsiniz. Biz misafir alışveriş olarak devam ediyoruz. Burada gerekli adresleri, gerekli bilgileri girdikten sonra aşağıda fatura ve teslimat adresinin aynı kısmını, kutucuğunu işaretliyoruz ve devam diyoruz. Kargo metodu kısmı geliyor karşımıza. Bu metodu çoğaltabiliriz, özelleştirebiliriz. Sabit fiyatlı kargo ücretini beş lira yerine yedi lira veya ücretsiz olarak yapabiliriz. Bu seçenekleri bir değil üç tane seçenekte sunabiliriz. Daha sonra devam diyoruz. Ödeme metodu. Burada da ödeme yöntemlerini çoğaltabilirsiniz ya da sabit tutabilirsiniz. İşte bunlardan kapıda ödeme, havale, E F T, online ödeme gibi işlemleri de müşterilerinize sunabilirsiniz. Online ödeme işlemleriniz için gerekli entegrasyonlar tarafımızca yapılmaktadır. Buradan söz, satış sözleşmesi ve koşulları okuduğumda kabul edip devam diyorsunuz. Siparişi onaylıyorum dediğiniz zaman siparişiniz onaylanıyor. Müşterileriniz siteniz üzerinden sipariş verdiği zaman size bildirim gelmektedir. Müşterinizi gruplayabilir ve müşteriye özel indirimler yapabilirsiniz. E-ticaret yazılımlarımız aynı zamanda e-hesap ön muhasebe programımız ile entegre edilebilir. E-hesap üzerinden de sipariş takibi yapabilirsiniz.
Web sitemizin kurulum aşamasına gelirsek, web sitelerimiz şirketlerimizin serverlarında barınmaktadır. Kurulum tarafımızca yapılmakta ve aynı gün teslim edilmektedir. İlk yıl ücretsiz hosting ve S S L hediyemizdir. Bunun için bir domain adresi almanız yeterlidir. Domain adresiniz var ise yönlendirme işlemlerinizi biz gerçekleştirebiliriz. Web sitelerimiz oldukça kolay bir yönetim paneline sahiptir. Hiçbir yazılım bilgisi gerektirmeden web sitenizi yönetebilirsiniz. Kurulumun ardından sizlere eğitim veriyoruz. Aynı zamanda kullanım yönergelerimizden de yararlanabilirsiniz. Dilerseniz içerik yükleme paketlerinden de faydalanabilirsiniz. Daha fazla web sitesi ürünlerimizi mağaza nokta iyisoft nokta com nokta tr adresinden de görebilirsiniz.